Bismillahirrahmanirrahim. İlmihal Bilgileri İtikad bölümünden Gerçek Dinin Esasları ve Başlıca Dinler. Gerçek din Yüce Allah'ın bir kanunudur. Bir takım sağlam hükümlerin kutsal bir mecmuasıdır. Allah bunu peygamberleri aracılığı ile insanlara ikram ve ihsan buyurmuştur. Bu kanun insanları hayırlı olan şeye götürür. İnsanlar bu Allah'ın kanununun buyruklarına kendi güzel irade ve arzuları ile uydukça doğru yol üzerinde bulunur ve hidayete ermiş olurlar. Hem dünyada hem de ahirette mutluluğa ve selamete kavuşurlar. Dinler başlıca üç kısma ayrılır. Birincisi hak dinlerdir. Bunlar yukarıdaki tarife uygun olanlardır. Yüce Allah tarafından konulup peygamberler aracılığı ile insanlara bildirilen dinlerdir. Bunlara ilahi ve semavi dinler de denir. Semavi dinlerin hepsi esas bakımından birdirler. Yalnız bazı ibadetler ve hukuk kuralları bakımından aralarında ayrılık olmuştur. Hazreti Adem'den Hazreti İsa'ya kadar gelen bütün mübarek peygamberlerin insanlara bildirmiş oldukları dinler, iman esaslarında bir olup yalnız bir Allah'a iman etmeye dayalı iken bunlar sonradan bozulmuş ve asılları kaybolmuş Yüce Allah en son ve en büyük peygamberi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bütün insanlara peygamber olarak göndermiştir. Onun aracılığı ile de hak dinlerin ve en sonu en mükemmeli olan İslam dinini kullarına Allahü Teala ihsan etmiştir. İşte bugün yeryüzünde hak din olarak kıyamete kadar yaşayacak olan yalnız bu İslam dinidir. İkincisi asılları değişmiş ve bozulmuş olan dinlerdir. Bunlar yukarıda söylendiği gibi asılları bakımından birer gerçek din iken sonradan bozulmuş, ilahi niteliklerini kaybetmiş olan dinlerdir. Üçüncüsü ise batıl dinlerdir. Bunlar asılları bakımından da gerçek din ile ilgisi bulunmayan dinlerdir. Bunlar bir takım milletler tarafından ortaya konmuş olan uydurma inançlardır. Bunlar da akla ve mantığa uygun olan bazı hükümler bulunsa bile konuşula, konuş, konuluşları itibariyle ilahi olmak şerefinden yoksun olup hiçbir bakımdan din kutsallığını taşımazlar. Ateşe, yıldızlara ve putlara tapan milletlerin dini bir türdendir. Gerçek bir dinin belirgin vasıfları kendini diğer dinlerden seçkin kılan özel nitelikleri pek çoktur. Özetle diyebiliriz ki gerçek din insanlara yalnız bir Allah'ın varlığını bildirir. Yalnız bir Allah'a ibadet edilmesini emreder. Bütün kainatın Allah'tan başka yaratıcısı bulunmadığını haber verir. Bütün peygamberlere ve bütün semavi kitaplara ayrım yapmaksızın inanılmasını ister. Sonsuz olan bir ahiret hayatının varlığını anlatır. İnsanları bir düzen içinde birleştirir ve aralarında bir kardeşlik meydana getirir.
İnsanların yaratılışında eşitlik bulunduğunu gösterir. Allah katında üstünlüğün takva ve güzel ahlakla olduğunu öğütler. Her yönü ile akla ve hikmete uygun bulunur. İnsanların kurtuluşuna ve mutluluğuna vesile olur. İşte bütün bu niteliklere sahip olan din bugün yeryüzünde var olan ve kıyamete kadar devam edecek olan yalnız İslam dinidir. Hak dinin yarar, yararlarına gelince bu yararlar çoktur ve pek önemlidir. Böyle bir din sayesinde insanların kazanacakları yararları ve mutlu halleri anlatmaya hiçbir kalem yeterli değildir. Şu kadarını bildirelim ki insan hak bir din sayesinde ne için yaratıldığını öğrenir. Kendisini yaratıp büyüten, sayısız nimetlere eriştiren mukaddes kutsal mabudunu tanır. Allah'ın seçkin kulları olan peygamberlerin varlığına inanır ve onların güzel huyları ile hayatını aydınlatmaya çalışır. Böylece insanlığa yaraşır bir yaşayışla yaşar ve ölünce de sonsuz bir mutluluğa kavuşur. Şunu da arz edelim ki gerçek bir din insana güç verir, onu hayata hazırlar. Onu en düşünceli ve en hüzüntülü günlerinde teselli eder. Böylece insanın gelecekteki hayatını korumuş olur. Düşününce şu gerçeği anlarız. İnsan bu dünya hayatında yaratıl, yaratıklardan bir yaratıktır. İnsan bu alemdeki yaratıkların yanında bir zerre miktarıdır. Birçok ihtiyaçlar içinde çırpınmaktadır. Mevcut alemin bir takım kuvvetleri karşısında pek aciz bir durumdadır. Sonra da daha açılmadan solan çiçekler gibi bütün varlığını kaybederek ölüm, git, ölüm gitmektedir. O halde insan bu ölümü hayattan ibret olsa insanlar kadar durumlarına acınacak bir yaratık olamazdı. O halde bu maddi ve ölümlü hayat bakımından insanın yaşantısı tam bir huzur ve bahtiyarlık içinde olamaz. Fakat diğer bir yönden insan çok bahtiyar ve pek mutludur. Çünkü gerçek dine sarıldıkça insan kalben huzur içinde olur. Sonsuz bir mutluluğa erişme hazırlığındadır. Bu geçici hayatın sona ermesi kendisini hiçbir tasaya düşürmez. Böyle bir insan ebedi bir varlığın kendisini rahmeti ile koruyacağından emindir. Hiçbir zaman kaybolmayacak olan bu bir hayatta kavuşmakla mutlu olacağına inanmıştır. İşte bütün bunlar gerçek bir dinin insanlık alemine kazandıracağı yararların bir kısmıdır. İnsan ancak böyle bir din sayesinde hayatını kanaat üzere düzenler. Büyük yaratıcısına seve seve ibadette bulunur. Hakları gözetir, ebedi olan cennet mükafatına kavuşma isteğiyle dindaşlarına ve bütün insanların hidayetine ermelerine hizmet etmek ister. Böylece cemiyetin çok kıymetli bir organı olur. Sonuç olarak insanlığa bu yüksek ruhu veren, bu güzel yaşayış şeklini öğreten gerçek dinden başkası olamaz.
İslam dini hak dinlerin en sonu ve en olgunudur. Bu kutsal din yalnız bir millete ve bir zamana ölçü de, özgü değildir. Bütün insanlara kıyamete kadar gerekli olan Allah'ın tabi dinidir. İnsanların yaratılışlarına ve yaşayışlarına tamamıyla uygundur. Bu yüce din bir kurtuluş ve selamete eriş yoludur. Bu mutluluk kaynağıdır. Allahü Teala'nın razı olduğu dindir. Cenab-ı Hak buyurmuştur. Allah katında din İslam'dır. Ali İmran suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesinde. İslamiyet'in ortaya çıkışından önce bütün yeryüzü din bakımından cehalet karanlığı içinde kalmıştır. Hak dinler sönmüş, ilahi ilim ve irfan güneşi batmış, ufukları karanlıklar kaplamıştı. İnsanlar yalnız kendi hırsları uğrunda çalışıyor, çırpınıyor ve çarpışıyordu. Birbirlerini esir ediyorlardı. Arap Yarımadası'nın halkı ise büsbütün cehalet içinde kalmıştı. İnsanlar kendi elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlardı. Bu davranışları onları utandırmıyordu. Kız çocuklarını canlı olarak toprağa gömüyorlardı. Bundan da hiçbir üzüntü duymuyorlardı. Bayağılık içinde başka milletlerin hakimiyeti altında yaşıyorlardı. Ve bundan da bir tasaları yoktu. Netice olarak güzel inançtan, iyi ahlaktan, yararlı işlerden ve yüce duygulardan hiçbir eser kalmamıştı. Fakat İslam güneşi doğmaya başlayınca yeryüzünün birçok yerleri hemen aydınlanmaya başladı. İnsanlık alemi haktan, adaletten, eşitlikten ve kardeşlikten haberdar oldu. Putlara tapan insanların ayaklarına kopanan başlar yalnız noksanlıklardan beri olan bir Allah'a secde etmeye başladı. Ruhlar yükseldi, diller yüce Allah'ı anmakla bezendi. Gözler büyük yaratıcımızın güzel eserlerini seyretmekten meydana gelen uyanıklık nurları içinde kaldı. Sonuç olarak İslam dini sayesinde gerçek bir medeniyet, sağduyulu insaniyet, yararlı bir ilerleme ve çok mutlu bir devrim oldu. İnsanlık alemi bu mukaddes dine sarıldıkça şüphesiz daima yükselecektir. İman, lügat manası bakımından bir şeye inanmak ve bir şeyi doğrulamak demektir. <clears throat> Bu iş böyledir, şöyledir diye hüküm vermektir. Din teriminde ise Yüce Allah'ın dinini kalp ile kabul edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği şeyleri kesin olarak kalp ile doğrulamaktır. İmanın aslı bu olmakla beraber bir engel, hal bulunmadığı takdirde kalp ile kabul edilip inanılan bu hükümleri dil ile söylemek ve şehadette bulunmak lazımdır. Çünkü inanılması gereken şeyleri kalp ile benimseyip kabul eden kimse bunları dili ile söylemezse onun iman durumunu insanlar tarafından bilinmez. Onun Müslüman olduğuna hükmedilmez.
Kalp ile doğrulamak, dil ile söyleyip ikrar etmekle meydana gelen imanla beraber namaz kılmak ve oruç tutmak gibi ameller de gereklidir. Çünkü biz bu görevleri yapmakla sorumluyuz. Bu görevleri yapmak imana kuvvet verir. İmanın kalpteki nurunu çoğaltır. İnsanı azaptan kurtarır. Yüce Allah'ın ihsan ve ikramlarına kavuşur. İslam sözüne gelince lügat manası bakımından İslam teslim olmak, boyun eğmek ve itaat etmektir. Din teriminde ise Yüce Allah'a ve onun peygamberine itaat etmek, Peygamber Efendimizin din adına bildirmiş olduğu şeyleri kalp ile kabul edip dil ile söylemek ve onları güzel görmektir. İslam aynı zamanda din manasına da gelir. Gerçek din ile İslam arasında esas da bir fark yoktur. Her gerçek din İslam'dır, her İslam da gerçek bir dindir. Buna Müslümanlık da denir. Allahü Teala'nın dinine sadece din denildiği gibi millet, şeriat, İslam ve İslam dini de denir. Bununla beraber İslam sözü bazen güzel ameller manasında, bazen de iman manasında kullanılır. Şeriat sözü de ibadetler ve insanlar arasındaki ilişkilerle ilgili olan hükümlerin tümüne kullanılır. İslam dininde Yüce Allah'a, meleklere, Allah'ın kitaplarına, peygamberlere, ahiret gününe, kaza ve kadere iman etmek esastır. Bunları bilip kabullenmek imanın temel şartıdır. Onun için imanın şartları altıdır denilir. Bu şartlar Müslümanlıkta kesinlikle mevcut esaslardır. Bunlara inanılması zorunlu din ilkeleri de denir. Bunlara inanmak mecburiyeti vardır. Bunları doğru doğrulamadıkça iman gerçekleşemez. Bunlardan herhangi birini inkar etmek Allah korusun insanı hemen dinden çıkarır. Biz bu imanımızı amentü billahi sözlerini okumakla daima açıklıyor ve ispat ediyoruz. Bu sözleri okuyan şöyle demiş oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Yüce Allah'a, onun meleklerine, onun kitaplarına, onun peygamberlerine, ahiret gününe, kaderin iyi ve kötü her şeyin yaratılışı Allah'tan olduğuna inandım. Öldükten sonra dirilip mahşerde hesap yerinde toplanmak haktır ve gerçektir. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve peygamberidir. İslam'ın şartları ise beştir. Peygamber Efendimizin bir hadislerinin manası şudur. İslam dini beş şey üzerine kurulmuştur. Şehadet sözünü getirmek. Beraber getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek. Ondan sonra namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucu tutmak.
Ve hac etmek. İşte bu beş şey İslam'ın şartıdır. Bu şartları gözetip onları yerine getiren insan İslam şerefine ermiş, Müslüman rütbesini kazanmış olur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim. Yine Muhammed aleyhisselam onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim. Sözlerine kelime-i şehadet denir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözüne de kelime-i tevhid deriz. Biz bu mübarek kelimeleri daima okuruz. Sadakallahül azim.